Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Mol kavramına devam ediyoruz. beş ayırmıştık ve beşincisi mol gram ilişkisindeyiz bu videoda. Arkadaşlar bir mol neydi? altı virgül sıfır iki tane demekti. bir mol taneciğim atom veya molekül gram cinsinden kütlesine mol kütlesi denir. He, gram cinsinden kütlesine. Bakın daha önceki videoda mol A K B'de bir tanesini A K B olarak hesaplamıştık kütle birimi olarak. bir molse, tane değil de molse, yani çok çok fazlasıysa gramı kullanacağız artık, tamam. Ve biz şunu diyeceğiz. Mol eşittir kütle bölü M A. Tamam, nedir bu? M kütle, M A ise mol kütlesi, yani bir molünün kütlesi. Mesela bir mol karbon atomu bir çarpı on ikiden on iki gram diyeceğiz. Mol dediğinde gram, tane dediğinde ne? A K B yapıyoruz. bir mol hidrojen atomu, yani bir gram hidrojen diyeceğiz bir çarpı birden. bir mol C H dört molekülü. Bak molekül diyor, C H dört diyor. Şimdi bunun içinde bir karbon var. on iki gram karbondan geliyor. Her bir hidrojende birdi. dört tane hidrojen var. dört de hidrojenden toplam on altı gram yapar. He, bir mol C H dört molekülü on altı grammış. Mol kütlesi on altıymış. Olay bu. bir mol C üç H sekiz. Her bir karbon on iki. üç tane karbon olduğuna göre otuz altı karbondan her bir hidrojen bir, sekiz tane hidrojen olduğundan sekiz de hidrojenden toplam kırk dört gramdır diyeceğiz. Olay buradan ibaret. Hemen örneklerimize geçelim. sıfır virgül iki mol A L kaç gramdır diyor. Bak size parantez içinde mol kütlesini verir. Tamam, böyle veriyorsa mol kütlesi şu bir molünün kütlesi. E, gram cinsinden. Eğer size tane deseydi A K B olacaktı. Tamam, bunu unutmayın. Tekrar tekrar söyleyeyim. Tane dediğinde A K B cinsi sorulur genelde. E, mol dendiğinde gram sorulur genelde. Tamam. sıfır virgül iki mol diyor. Formül burada. N eşittir M bölü M A. sıfır virgül iki mol eşittir. M'ini bilmiyoruz yani gramı soruyor bize. M A'sı ne? yirmi yediymiş. İçler dışlar çarpımı yaparsanız ne çıkar? beş nokta dört çıkar. Olay budur. Tamam. Şuna bakalım. yüz yetmiş altı gram C O iki kaç moldür? N eşittir M bölü M A. Şimdi yüz yetmiş altı ne? M'i. M A'sı nedir? Bir tane karbon on iki. iki tane oksijen var. Her bir oksijen on altı ise iki oksijen otuz iki yapar. otuz iki artı on ikiden kırk dört. He, M A'sında kırk dört bulduk bir molünü yani. kırk dörde böldüm bir, kırk dörde böldüm dört yaptı. dört moldür diyeceğiz. Şuna bakalım. dört nokta dört mol atom içeren. Bu bir atom mu? Değil. Bu ne? Bileşik. O zaman bu bileşiğin molü değil, atom molü. Bileşiğin molünü bilmiyoruz. X mol olsun. Bu X mol bileşikte ne kadar atom vardır? üç artı sekizden on bir X atom vardı değil mi? on bir X atom dört nokta dört mol atom eşitmiş. Buradan X'iniz ne çıkar? sıfır nokta dört mol mu çıkar? Yani senin bileşiğin sıfır nokta dört mol.
sıfır nokta dört mol bileşimde kaç gram karbon atomu vardır diyor. O zaman ne yapacaksın? Öncelikle karbon atomunun molünü bulacaksın. Nasıl? Bileşiğin molü çarpı bileşikteki karbon sayısı. Bileşikteki karbon sayısı üç. Bileşiğin molünü kaç bulduk? sıfır nokta dört bulduk. Çarptık, ne yaptı? bir nokta iki mol yapmış oldu. He, bu ne? Karbon atomu mol sayısı. Bize ne soruyor? Karbonun gramını soruyor. N eşittir M bölü M A. Yani bir nokta iki mol eşittir M bölü M A'sı nedir karbonun? on ikidir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız on dört nokta dört gram olduğunu bulursunuz. Gelelim otuz yedi. iki gram e, kalsiyum atomu içeren bileşikte kaç tane oksijen atomu vardır? Bak şimdi kalsiyumu vermiş. Kaç mol kalsiyum içeriyor? N eşittir M bölü M A'dan iki bölü kırk. Kalsiyum kırk değil mi? Böldünüz sıfır nokta sıfır beş mol mü? Şimdi sıfır nokta sıfır beş mol kalsiyum içeriyor. O zaman biz bileşim molü biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X mol olsun. Bileşikteki kalsiyum çarpı bileşim mol eşittir sıfır nokta sıfır beş deriz değil mi? Ne yaptı o zaman bileşim sıfır nokta sıfır beş mol oldu. Bana neyi soruyor? Kaç tane oksijen vardır diye soruyor. Bileşim molü kaç? sıfır nokta sıfır beş. Bileşikteki oksijen sayısı kaç? üç. He, benim sıfır on beş mol neyim var? Oksijen atomum var. Bana neyi soruyor? Kaç taneyi soruyor. Yani mol gördüğüm yere N A yazacağım. sıfır nokta on beş N A tane oksijen vardır diyeceğim. N A'ya da altı çarpı on üzeri yirmi üç koyduğun zaman, e, sıfır nokta dokuz olduğunu görürsünüz. Tamam. Gelelim otuz sekize. sekiz nokta beş gram N H üç normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Şimdi N eşittir M bölü neydi? M A. Şimdi sekiz nokta beş gram M'i sekiz nokta beş. M A'sı ne? Bir tane azot on dört. üç tane hidrojen var. Her biri bir. üç de buradan geldi. Ne oldu? on yedi mi yaptı? M A'sı da on yedi. on yediye böldüm bir. on yediye böldüğün zaman beş yapsa evet sıfır beş çıktı. He, sıfır beş molmuş. Artık ne yapabilirim? Normal koşullar dediğine göre N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten içler dışlar çarpımı yapar. on bir nokta iki gram e, litre olduğunu buluruz. Soru otuz dokuz. Yukarıdaki verilen C O iki kütleleri arasındaki ilişki nedir? İki molekül, bak molekül tane cinsinde ise neydi? A K B'ydi. O da çok çok kötü, küçüktü. Şimdi bir karbon on iki, bir oksijen on altı, iki tane oksijen olduğuna otuz iki, otuz iki artı on ikiden kırk dört. iki dediğine iki çarpı kırk dörtten seksen sekiz. Bak iki tane, iki molekül A K B diyeceğiz. Mol diye belirtmemiş. seksen sekiz A K B bu. üç mol atom içeriyor. E bu atomu değil, bileşik. X mol olsa üç X mol atom içerir. üç X eşittir üçten X'imiz bir mol çıkar. Yani bu bir molmuş. bir mol ne demek? kırk dört gram demek değil mi? Mol ise gram kullanıyorduk. Normal koşullarda on bir nokta beş litre hacim kaplayan C O iki. on bir nokta iki litre hacim kaplıyorsa N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört dersen ne oldu? on bir nokta iki bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır nokta beş mol mü? E sıfır nokta beş molü kaç gram bunun? bir molü N eşittir yine M bölü M A.
M'imizi bilmiyoruz. M A'mız ne? C O iki için kırk dört çarptığımız zaman yirmi iki gram çıktı. He, gramlar A K B'den bir kere çok çok büyük. kırk dört gram büyük. yirmi üç daha sonra yirmi iki gram, en sonsa bir deriz. Cevabımız ortaya çıkmış oldu. Soru kırk. Yukarıdaki bileşiklerde, bileşikler eşit kütlede oksijen atomu içermektedir. He, oksijen atom sayıları eşit bunların. Diyor ki buna göre mol sayıları arasını kıyaslayınız. Bak şimdi bunun mol sayısı A olsun. Bunun mol sayısı B olsun. Bunun mol sayısı da C olsun. Kaç mol A, e, oksijen var bunda? iki A mol var. Bunda üç B mol oksijen var. Bunda ise C mol mu oksijen var? Şimdi N eşittir M bölü M A. Hepsinde kütlesi aynı. Değil mi? Eşit kütlede diyor. Ben bunların kütlesini kaç alayım? Sallayacağım. Ee, ne olur? Ne, de, e, ne diyeyim kütlelerine? kırk sekiz mi diyeyim? Hadi, hadi kütleleri kırk sekiz olsun her birinin. kırk sekiz. Tamam. Sadece oksijenler, oksijenlerden bahsediyorum. kırk sekiz gramsa, durun arkadaşlar, özür diliyorum ya. Şu an bir saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat heh, saat on buçukmuş. O yüzden benim şarteller biraz gitti. Ee, arda arda beşinci, dördüncü videom mu? Dördüncü videom galiba. Biraz takıldım. O yüzden soruyu e, başka şekilde çözeyim. Özür diliyorum. Vaktinizi aldım. E, hemen soruyu değiştirelim. Eşit sayıda oksijen atomu içeriyor. Şimdi eşit sayıda oksijen atomu eşit kütlede içeriyorsa burada bir tanesi bir tanesi atıyorum bütün oksijenler kırk sekiz olsun. Bir tanesi kırk sekize geliyor. Burada üç tanesi kırk sekize geliyor. Burada iki tanesi kırk sekize geliyor. He, demek ki şunun mol sayısı daha büyük ki şunlara yetişebilsin. Sonra bununki, sonra bununki. Biz ne deriz buradan? üç, iki, bir deriz. Böyle çözebiliriz. Az önceki söylediğim gibi de çözerdik de biraz saçmal-, saçmalıyorum diye durdum. Ee, kusura bakmayın. Tamam. kırk bir. Yukarıdaki verilen helyum atomunun mol sayısını kıyaslayınız. Şimdi normal koşullarda on bir nokta iki litre helyum demiş. Bu ne demek? N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Bakın hacim diyorsa V bölü yirmi iki virgül dört. on bir nokta iki bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır virgül beş mol çıkar. Bu kadar tane hidrojen atomu yine N eşittir tane bölü N A'ydı. Yani bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunları götürdü birbirini. altı virgül sıfır ikiye böldüm bir. altı virgül sıfır ikiye böldüm sıfır virgül üç mü yaptı? E bu da sıfır virgül üç mol çıktı. sıfır virgül sekiz gram helyum diyor. N eşittir N bölü V gram diyorsa bunu kullanıyordunuz. Ee, sıfır virgül sekiz gram bölü M A'sı kaç helyumun? dört. Buradan kaç çıktı? sıfır virgül iki mol mu çıktı? En büyük bir, sonra iki, sonra ise üç diyoruz. Tamam. Arkadaşlar mol gram ilişkisi de buydu. Bununla ilgili de soruları çözelim. Sonra videomuzu sonlandıralım. dokuz tane, evet dokuz tane sorumuz var.
Diyor ki M bölü yirmi bölü N A gram H F molekülü kaç A K B'dir? Bak şimdi kaç mol olduğunu bul bunun. Ee, N eşittir M bölü M A. Gözünüzü korkutmasın. M'i vermiş. yirmi bölü pardon yirmi bölü N A. M A'sı kaç? H F'nin bir tane hidrojenden on dokuz F'den yirmi mi geliyor? Ters çevir çarp ne yaptı? bir bölü N A mol mu yaptı? Benim bileşim bu. Bana neyi soruyor? A K B'yi soruyor. A K B soruyorsa bunu taneye çevirecektik. Mol yerine N A yazarsak tane olur mu? N A tane olur. E, N A'lar birbirini götürdü, o zaman ne oldu? Bir tane H F molekül oldu. bir ile yukarıyı çarpıyordunuz. Yukarıda yirmi olduğunu en başta bulduk. bir çarpı yirmiden yirmi A K B deriz. Cevabımız Denizli. iki N A tane oksijen atom içeriyor. iki N A tane oksijen atom içeriyorsa nedir bu? Her iki tarafı N eşittir tane bölü N A diye iki çarpı N A bölü N A desek ne oldu? iki mol mü çıktı? iki mol oksijen atomu içeriyor. iki mol oksijen atom. Bu atom, e, atomu değil. Bu molekül. O zaman bunun bileşini, molünü bilmiyoruz. Molü X olsun. Kaç X oksijen atomu içerir? Kaç X mol? beş X mol mü? Bu neye eşitmiş? ikiye. X eşittir buradan sıfır virgül dört mol mü çıkar? Her iki tarafı beşe böldüm. beşlere gitti. iki bölü beş sıfır virgül dört mol yapar. Molekülü kaç gramdır diyor. Molekülün sıfır virgül dört gram olduğunu bulduk. N eşittir V bölü yirmi iki pardon M bölü M A. Gramı soruyor çünkü. sıfır virgül dört mol eşittir M bölü M A'sı nedir? Bir tane azot on dört. iki tane olduğundan dolayı yirmi sekiz. Bir tane oksijen on altı beş tane olduğundan kaç yapar? seksen. seksen artı yirmi sekizden mol kütlemiz yüz sekiz mi yapar? yüz sekizde sıfır virgül dördü çarptığınız zaman e, dört yüz otuz iki yapar. Bir virgül kaydır. kırk üç nokta iki yaptı. Cevabımız C olmuş oldu. Üçüncü soru değişik bir soru. Diyor ki Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç yerine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi olsaydı hangileri doğru olurdur diye soruyor. bir mol C on iki atomun kütlesi değişmezdi. Bakın arkadaşlar normalde bir mol e, C on iki neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç e, taneye eşitti değil mi? Aynı zamanda atıyorum bir mol C on iki on iki gram eşit. E siz bunun şeyini düşürdünüz. E, sayısını değiştirdiniz. E ne olacak? E, kütlesi bir mol C'nin düştüğü için değişecekti. Gitti. Bir tane C on iki. E, bir tane C on iki dediği zaman C on iki sabit, proton ve nötron sayısını değiştiriyor musun sen şu sayıyı değiştirdiğin zaman? Hayır. E bu değişmez. Doğru mu? Doğru. bir mol helyum gazı normal koşullarda yirmi, yirmi dört pardon yirmi iki virgül dört litreden daha az hacim kaplardı. Tamam, mol tane sayısını değiştirdik de bir molün kaç tane eşit olduğunu değiştirdik de yine bir mol mü? bir mol. E bir mol gaz her zaman ne yapıyordu normal koşullarda? yirmi iki virgül dört hacim kaplıyordu. Yine yirmi iki virgül dört olması lazım. Burada daha e, az demiş. Hayır, daha az değil. Cevabımız yalnız iki olacak Bursa.
Gelelim dördüncü soru. Toplamda üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren C H dört molekülü kaç gramdır? Hemen mole çevir. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Ne yaptı? sıfır virgül beş mol atom içeriyor. Bu atom mu değil. Bu mo-, molekül. Molekül olduğunda X molekül olsun. Kaç X mol atom içerir? bir çarpı artı dörtten beş X mol ne içeride? Atom içeride. beş X. beş X eşittir sıfır virgül beşten sıfır virgül beş olduğunu bulmuştuk. X eşittir sıfır virgül bir mol. He, benim bu bileşim sıfır virgül bir molmuş. Kaç gram olduğunu soruyor artık. N eşittir M bölü M A'dan sıfır virgül bir mol eşittir. M'i bilmiyoruz. M A'sı nedir C H dördün? Bir tane karbondan, yani on iki, on iki karbondan dört tane de hidrojenden on altı. M A'sı on altı yaptı. İçler dışlardan bir nokta altı gramdır diyoruz bileşiğimiz. Cevabımız Adana. Gelelim beşinci soru. beş nokta altı litre hacim kaplayan C L iki gazı ile aynı sayıda atoma sahip olan C dört H altı molekülü kaç gramdır? Hemen kaç mol olduğunu bulun bunun. Hacim dediğinden dolayı V bölü yirmi iki virgül dört diyeceğiz. beş nokta altı bölü yirmi iki virgül dört pratik bölmeye göstermiştim. Kaç mol yapar? sıfır virgül yirmi beş mol yapar. Şimdi bundaki atom sayısı ile bundaki atom sayısı eşit. Bu ne? Molekül. Atom kaç mol, e, atom var? Bileşim molü ça-, e, molekülün molü çarpı moleküldeki atom sayısı sıfır virgül yirmi beş çarpı ikiden sıfır virgül beş mol atom mu var? Şimdi bunda o zaman sıfır virgül beş mol atommuş. Değil mi? Bak atom diyor. Bu ne? Molekül. Molekülün molünü bilmiyoruz. X mol olsun. Kaç mol, e, kaç X mol atom vardır? dört artı altıdan on X mol atom vardı değil mi? on X eşittir sıfır virgül beş. Her tarafı ona böldüğün zaman ona böl X eşittir sıfır nokta sıfır beş mol mu yaptı? Kaç gramdır diye soruyor. M bölü M A. M'i yazdık. M A'sı nedir? Karbondan, karbonun bir tanesi on iki. dört çarpı karbondan ne yaptı? yirmi, e, yirmi dört, kırk sekiz geldi. altı da hidrojenden kırk sekiz artı altı elli dört mü yaptı? elli dörtmüş o zaman bunun şeyi. Mol kütlesi. İçler dışlar çarpımı yaptınız. Kaç çıkar buradan? Ee, iki nokta yedi gibi bir şeye çıkması lazım. Yanlış hesaplamadığım zaman sıfır nokta sıfır beş elli dördü telefonunuzdan çarpı verin bir arkadaşlar. Tamam. Altıncı soru. Avogadro sayısı kadar atom içeren, yani bir mol atom içeriyor. Bu bir molekül mü? Molekül, atom değil. O zaman X mol olsun. Kaç X atom içerir? dört X atom içerir. dört X eşittir bir mol. X eşittir buradan sıfır virgül yirmi beş mol mü? Kaç gramdır diyor. N eşittir M bölü M A. sıfır virgül yirmi beş mol eşittir. M'i bilmiyoruz. M A'mız nedir? Kükürtten otuz iki. kırk sekiz de oksijenden geldi. E, seksen. İçler dışlar çarpımı yaptın. Cevabınız yirmi çıkar.
Gelelim yedinci soru. Hayali bir markette birçok maddenin sayısı molekül cinsinden yapılmaktadır. Bu marketten Nusret üç milyar tane yemek tuzunu bir liradan satın aldığına göre bir mol tuz kaç liradır? Bak şimdi. Ee, bir lira neymiş? üç çarpı on üzeri yirmi, üç çarpı on üzeri dokuz tane diyormuş. E bizim bir molümüz neydi? altı çarpı on üzeri yirmi üç değil miydi? İçler dışlar çarpımı yaparız. Buradan altı çarpı on üzeri yirmi üç bölü üç çarpı on üzeri dokuz olur. Şunu sadeleştirdik, ne oldu? iki çarpı on üzeri ters çevir on dört mü yaptı? He. O zaman arkadaşlar benim e, şu kadar T L'ye alabilirim. E, şıklarda var mı? Bakıyorsunuz ikili bir şey. Bir bu var. Uymuyor. E, şu iki tane sıfır atarsanız ne olur? Bu iki yüz çarpı on üzeri on iki olur. E, oldu mu? Oldu. Cevabımız Edirne'dir diyeceğiz. Bu kadar T L dermiş. sekiz. Hacimleri aynı üç kaptan birinde bir mol su, diğerinde bir mol sodyum, üçüncüsünde ise bir mol demir vardır. Yargılanandan hangileri yanlıştır? Kütleler eşittir diyor. Bak şimdi bir mol N eşittir M bölü M A. Hepsi bir mol olduğundan dolayı bir eşittir M bölü demir için bakan. Demir kaçmış? elli altı. İçler dışlardan elli altı geldi. Sodyum yirmi üç, sodyum da yirmi üç gram çıkar. Kütleleri bir kere eşit olmaz. Diğerine bakmaya bile gerek yok. Yoğunluklar eşittir. Ya bak şimdi bunlar oda koşulları dediği için oda koşullarında metaller nedir? Katı haldedir. Katıda ise N eşittir V bölü yirmi iki virgül dördü kullanamazsın. Neyi kullanırsın? Fizikteki öz kütle formülünü D eşittir M bölü V'yi kullanırsın. Katı ya bunlar. Katı sıvıda e, e, şey yoktu. V bölü yirmi iki virgül dört yoktu. Ya hacimleri eşit, kütleleri farklı. O zaman öz kütleleri farklı olur mu? Yani yoğunlukları olur. E bu da yanlış. Eşit değil. Atom sayıları eşittir diyor. bir mol olduğundan dolayı bir mol demirle bir mol sodyumlar eşit. Ama su molekülü demek H iki O demektir. bir çarpı üçten üç mol atom yapar. Mol atom sayıları da eşit olmaz. Hangileri yanlış? bir, iki, üç yanlış diyoruz. Gelelim son soruya. Diyor ki atomik kütle birimi A K B bir e, karbon atomunun bir bölü on ikisi olarak tanımlanır. Buna göre bir A K B'nin gram cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunun e, direkt arkadaşlar e, D'yi işaretlemeniz lazım. Hocam diyeceksiniz niye böyle işlem yapmadan direkt dediniz. Bir, bir A K B'yi soruyor arkadaşlar. Yani N A'ya böleceksiniz bunu veya ben size bunu şöyle göstereyim. E, benim için bir mol karbon kaç gram? on iki gram değil mi? bir mol ne demek? N A tane demek. Yani N A tanem on iki gram eşit. Bana neyi soruyor? Bir ta, e, bir tanesinin buradan kütlesini bulan bir karbon atomunun e, şey cinsinden, gram cinsinden içler dışlar çarpımı yaparsam ne çıkar buradan? E, on iki bölü N A gram mı çıkar? Bir tane karbon atomu. E, peki bir tane karbon atomu kaç A K B?
Ee, yani şey kaç eşitti? bir bölü on ikisine eşit değil miydi? Şunları çarparsanız on ikiler birbirini götürdü. Hani bir A K B bir karbon bir bölü on ikisine eşitti ya. E çarptınız. bir A K B'nin kaç gram olduğunu bulmuş oldunuz. Cevabınız bir bölü N çıkar. Arkadaşlar mol gram ilişkisinin de sonuna geldik. Bundan sonraki videoyu birkaç hafta sonra paylaşacağım. Mole devam edeceğiz. Mol ile alakalı birkaç tane pasofisyo yeri var. Ardından biraz molle karma test çözeceğim. Sonra mol problemleri diyeceğim. Tamam, ee, onlardan da kimyasal hesaplamalara geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum.